Rica etsem şu çuvalı doldurur musunuz acaba?
Yalnız bir dakika, bir dakika. Kaç kişi sıra bekliyor burada? Önce sıra numarası almanız lazım.
Al sana sıra numarası. Bana bakın, bu bir soygundur, kimse kımıldamasın. Eğer kımıldayan olursa kızın filtresiz fotolarını Insta'ya salarım. Salarım! Hemen salarım hem de.
Lütfen dediğini yapın, çok korkuyorum.
Evet, hemen çuvalı doldur, yoksa çocuğu yok bilin.
Hangi çocuğu?
İçimdeki çocuğu.
Anne içindeki kelebek hisleri birinin bana yardıma ihtiyacı olduğunu söylüyor. Kötülük çok yakınımızda. Hissediyorum, hissediyorum.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Hissediyormuş. Gözünün önünde oluyor ya.
Anne bir dur ya. Şöyle havalı bir giriş yapacağım. Süper kahramanım ben.
Bana bak, kimse kahramanlık yapmaya kalkmasın.
Hayda, nereden anladım şimdi ya?
Yok oğlum senin içinde yok kahramanlık. Hadi gel vazgeç.
Olmaz. Yolun sonuna geldin Joker.
Sen de kimsin be?
Tırtıl adam.
Anne ne tırtıl ya, ben kelebek adamım.
Sen benim gözümde hala çocuksun ama yavrum.
Olmaz. Şimdi herkesi kurtaracağım.
Yok mu başka biri?
Selamun aleyküm.
Demir adam.
Joker.
Kedi kız. Gişeci.
Ya anne bak, gişeciyi bile tanıdılar, beni tanımadılar. Niye? Çünkü kostümüm yok.
Allah'ım çok şükür bizi kurtaracağınızı biliyordum. Vallahi biz de siz bizi kurtarın diye geldik. Kredi çekeceğiz de biz düğün için.
Düğün mü? Siz evleniyor musunuz?
Evet, evimin kedisi. Eniklerimin anası olacağım. Miau.
Saçmalama. Sen minnoş bir ev kedisi değilsin.
Anne evleniyorlarmış.
Ama ne yapacaksın zaten? Çok tüy döker bu.
Joker sen bir şey yapmayacak mısın bu duruma?
Ne yapayım, çeyrek mi takayım? <laughs>
Ay bunun da ne pis neşesi varmış.
Merhabalar.
Pardon, tanıyamadım.
Ben Kelebek Adam.
Ya yok, çıkartamadım ben sizi ya.
Karşının kahramanıysa demek ki.
Düşüyor.
Ay, kostümünüz bu mu?
Yok, ördüm içine giydi.
Ya yok, sivildeyim bugün. Hem ben ne kostümler gördüm içinde adam olmayan.
Pardon, yürümeniz bittiyse biri bize yardım edebilir mi?
Ne dersin? Güçlerimizi birleştirip Joker'i paramparça edelim mi?
Yok vallahi kardeşim. Geçti bizden. Baksana paslandım. Artık evimin demiri olacağım. Çocuklarım magnet yapıştıracaklar.
Ya magnet diyor ya. Buzdolabı mısın kardeş sen? Kombi misin? Tüh, bir de süper kahraman olacaksın. Git defol.
Aa, sana ne oluyor be?
Sus, nankör kedi seni. Pis pis. Hadi. Hadi git pis. Hadi.
Ha, anne üstüme tut bana gelsin.
Sus bakayım. Hadi git. Hadi.
Ablacığım niye sokağa saldın? Sonra belediye geliyor, kulağını kırtlatıyorlar. Kedi kız gel.
Ya anne sen de ne yapıyorsun ya? Güzelim kızı maymun ettin ya.
Aramıza kara kedi giremez oğlum.
Evet, bitti mi? Bitti değil mi? Yani Allah'tan bir kimse kahramanlık yapmasın dedim. Biri gidiyor, ötekisi geliyor. İyi mi böyle ha? Bana bakın, kimse kımıldamasın. Hadi sen de çuvalı doldurmaya devam et. İstemiyorum kahramanlık başka.
Kemal oğlum bir şey yap, kızı yok edecek.
İş başa düştü desene.
Aslan oğlum benim. Hadi göster amcaya gücünü.
Anne benim kostümüm yok da burada telefon kulübesi falan yok mu? Nerede değiştireceğim üstümü ben?
Havlu tutayım.
Ya anne Erdek'te miyiz Allah'ını seversen ya? Neyse hadi kostüme gerek yok, ver müziği.
Tamam. Geleceksen gel gari, 17 benli şadiyem. Geleceksen gel gari, 17 benli şadiyem.
Ya anne bu nasıl bir müzik Allah'ını seversen ya? Ben çökelek adam mıyım? Ben kelebek adamım ya. Durun! Ya of ya, tam ben kurtaracaktım. Teslim ol palyaço. Eller havaya.
Eller havaya oturmaya mı geldik? <laughs> Geleceksen gel gari, 17 benlik şadiyem. Geleceksen gel gari, 17 benlik şadiyem.
Oynar tabii. Kızın filtresiz fotoğrafları var elinde. İnsta'ya salarım diyor.
E bende de bu var.
Ne yapıyorsun onunla? Suçluları mı dürtüyorsun? <laughs>
Bak beni sinirlendirmeyeceksin. Sinirlenince farklı bir şeye dönüşüyorum ben. Şimdi görürsün sen.
Ne göreceğiz?
Oğlum bu kim?
Ya anne sen de hiçbirini tanımıyorsun ya. Kim olacak? Şirek bu ya.
Ne şireyi oğlum, yeşil devim ben.
Abi senin delik dikey değil de yatay basmış gibi.
Ne fark eder?
Kaslı da değilsin ki oğlum sen.
Yani sizi kurtarmaya geliyoruz, kahraman beğenmiyorsunuz.
Aa bekle, ben bunu şimdi tanıdım ya.
Sonunda
Ya bu şey değil mi ya? Bineceğim üstüne vuracağım kırbacı diyen çocuk değil mi bu?
Allah sizi kahretmesin. Kurtarmıyorum sizi, kurtarmıyorum. Cahiller, cahiller, cahiller.
Evet. Daha istemiyorum dedim, bir tane daha geldi. Bu sefer kesinlikle istemiyorum. Direkt kasayı boşaltıyorum. Şifreyi söyle hadi.
Yo, o kasayı asla açamayacaksın Joker. O kasada üst düzey güvenlik önlemleri var. Ses tarama, yüz tarama, her şey var bu kasada.
Şifre ne?
1, 2, 3, 4.
Allah. Ya Allah sizi ne yapmasın ya. Benim telefonum bile daha zor açılıyor.
Uf Kemal hadi bir şey yap.
Hadi anne o zaman ben onu oyalayacağım. Bana bak Joker. Zamanın birinde bir tane palyaço varmış. Herkesi güldürürmüş. Palyaço bir gün psikoloğa gitmiş. Demiş ben çok üzgünüm. Psikolog da demiş ki o palyaço sensin demiş.
Ne kadar iğrenç bir hikaye anlattın ya. Ya geç yerine ya. Ben de oturdum dinledim ya.
Ya oğlum sen de her şeye gülüyorsun. Benim hikayemi niye gülmüyorsun ya? Allah'ım ya.